Herkese selamlar. Ben Mert Tanciğer, E-İhracat Türkiye'nin kurucusuyum. Bizim Amazon, Etsy ve Türkiye pazar yerleri eğitimlerimiz var biliyorsunuz, canlı eğitimler ve aynı zamanda bizim Udemy'de de stok video eğitimleri var. Ama siz canlı yayınlara katıldığınız zaman zaten canlı yayın panelimizin içerisinde de 100 saatten fazla stok videomuz bulunuyor. Şimdi burada şunu söylemek istiyorum size. Neden Türkiye pazar yerinde satmalısınız? Neden Etsy'de satmalısınız? Buralarda neden satacaksın, ne satacaksın? Neden Amazon'da satacaksın ama Amazon'da hangi iş modelini yapacaksın? Bu iş modelleri neler? İşte buna genelde affiliate marketing de yapıyorlar ama bu bir ek gelir gibi düşünün. 3 ana Amazon'dan para kazanma metodu var. Kendi markanı yapmak, dropshipping yapmak, arbitraj yapmak. Arbitraja burada çok önemli bir parantez açıyorum. Arbitraj noktasında ciddi ciro, ciddi para kazanan kişileri belki sosyal medyada görüyorsunuz. Evet, bunlar gerçek ama arbitrajı yapmak biraz daha böyle birebir özel bir eğitim gerektiriyor. Burada birazcık düşünün çünkü bu kolay bir şey değil. Bizim E-İhracat Türkiye'nin her akşam pazartesi, salı, çarşamba canlı yayınları var. Panellerde hocalar kendi özel derslerini de yapıyor. Burada kendinize bir dashboard oluşturuyorsunuz. Bu iş planında ne oluyor? İşte nasıl bir yatırım yapacağınız, nasıl bir sabit giderinizin olacağı, nasıl bir karlılık tablonuzun olacağı, ürünlerin nasıl karlılığını hesaplayacağınıza kadar, resimlerinizin nasıl olması gerektiğine kadar 8 haftayı içeren ki 8 hafta bu eğitimi almak zorunda değilsiniz. Bu 4 kurdan oluşuyor. Başla, bul, sat, ileri seviye sat. Her bir level, her bir bölüm 2 hafta sürüyor. Siz bir 2-4 hafta gidersiniz, sınava girersiniz, geçersiniz. O 2 haftayı daha sonra takip edersiniz. Bu da işin bir metodu. Aynı zamanda canlı eğitimler tarafında dijital marketing de veriyoruz. Yani iyi bir e-ticaretçinin unutmayın dijital marketingi de mutlaka çok iyi bilmesi lazım. Öbür taraftan bu 8 haftalık eğitim bitirdiğiniz zaman bizden sertifika alıyorsunuz ama bu böyle girdim, izledim, yalaşap çıktım bir eğitim değil. Her bir kur sonrasında bir sonraki kura geçerken sınav oluyorsunuz, sınavla geçiyorsunuz. Buraya çok dikkat ediyoruz. Yani çok eğitim var. Böyle sadece uyuyarak, dinleyerek geçeceğiniz, sertifikasını alacağınız, maalesef burası öyle bir kurs değil. Siz 4 tane sınava girip ondan sonra sertifika alacaksınız. Ama bu işi de tam net bir şekilde öğreneceksiniz. E-İhracat Türkiye sertifikasını gören kurumlar sizi işe alabilir veya E-İhracat Türkiye sertifikasını gören farklı farklı kişiler, ha tamam bu gerçekten bu işi biliyor, anlamış ve uygulamaya geçmiş gözüyle bakıyor.
Arkadaşlar bu konudaki detaylı bilgi için aşağıdaki telefon numarasını aşağıdaki linkten gerekli yerlere gidip eğitimi satın alıp bizimle birlikte eğitime başlayabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Unutmayın her pazar saat 22'de canlı yayın yapıyorum. Soruları cevaplıyorum. Gündemi o haftayı birazcık aramızda konuşuyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.